Yok yok Üsküp.
Bulgar.
Yok Arnavut.
Arnavut nere Üsküp ya?
Üsküp. Makedonya ya.
Bulgar değil miydi ya Üsküp?
Değil ya Makedonya Makedonya.
Bulgaristan'da da var bir Üsküp.
Ya
Ben mi yanlış biliyorum?
sen yanlış biliyorsun.
Makedonya neresi? Bulgar'ın üstü değil mi?
Bulgaristan sınırda.
He.
Yok. Bulgaristan, Yunanistan, Arnavutluk, Kosova, Sırbistan.
Sizin dil neyce?
Makedonca.
Makedonca mı? Hmm.
Aynen.
Uyuşuyor mu Bulgar'la?
Uyuşuyor evet.
Kobrayş.
Nasıl?
Kobrayş.
Dobro ti. Как си?
Ya.
Добре.
<laughs>
Какво правиш?
Uyuşuyor.
Играш?
<laughs> O kadar bilmiyorum ben. <laughs>
İşte.
Ben de Şümenliyim. Ama çok oldu.
Ya ben Arnavut'um ama Makedonya'da yaşıyorum.
Biz de Bulgar göçmeni ama hiç bilmiyorum yani Bulgar'ı falan.
Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl dilin? Benim de akrabalarım var Türkiye'de. Onlar da Arnavut yani babamın kuzenleri. O da Arnavutça hiçbir şey bilmiyorlar ya.
Allah Allah.
Onlar daha Türkiye'den dışarıda çıkmamışlar hala.
Hala.
Neyse burayı sen lootla.
Ya Türkiye'ye gelen çıkmıyor ki.
Nasıl çıkmıyor?
Nasıl çıkmıyor ya? Herkes kaçmaya çalışıyor bu ara. <laughs>
Ya Türkler kaçmaya çalışıyor. Yabancılar olarak bahsediyorum ben. Bombayı sallayan düşmanı ben yerim.
Nerede ki?
Yallah bir yerden salladı da tutmadı.
Yediremedi.
Ya ya.
Gel gel devam et. Gel. Takip et. Ortaya gitmeseydin keşke ama. Adam var.
Var var insan.
Bu tarafta aynen. Onun solunda.
Ortada duydum bir ses.
Şuraları bir lootlayalım kenar köşeyi de. Ah beyaz.
Bu ne be dandik.
Orada. Aa, kırdın ama.
Kırdım kırdım.
Etinden yedi Blue Tant 45.
Mor mor biri.
Abi bu hiç tutturamıyorum ya alternatörle.
Kaçtım.
Revenant 40.
Mor olan kırık. Aa beyaz aldı yerden. O da kırık. Beyaz da kırık. Ben bıraktım. Biri de burada. Biri de burada. Aldınız bunları ya. İkisi de burada. Bomban yok mu? Aa çok güzel bomba. Blokladım. Çok güzel. Bombaya çok az canı var. Çok iyi son. Son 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 son. Aldın. Kol. Geri dön geri dön. Cemile. Ya Cemile niye kaçtın?
Nerede? Nasıl geleceğim?
Abi buraya.
Sağ arkanda Cemile.
Abi hemen swapla armoru.
Ne oldu?
Armoru swapla önce. Neyse.
Lan sen çekil. Sen değil. Dead Box'ın dibinde duruyormuş.
Tamam şimdi git al kendi armoru. O kaldırsın beni.
I've got you.
Okay.
Hey, how about no more dying?
Bas hemen.
Charging on my shields.
Wingman attım. Heavy de attım. 3x de attım.
Şu alternatör dışında yok mu güzel? Heh, buldum. Ya, o adamların silahları çok iyiymiş lan.
Bak light ammo hiçbir yerde mi yok?
Level 2. Need to recharge my shields.
Light attım yere. Arkana.
Using my Phoenix kit.
Ne oldu?
Burada da var bak light.
Oo.
Light ammo here.
Araba. Hemen canları fulle abi, canları fulle. Araba geldi.
Spotted a numpty over there.
Geldi adam. Yakın.
Close, and it's a good thing. Need to recharge my shields.
Altımızda mı? Allah Allah, nereye?
Yok daha.
Koşma sesi geldi. Çatı. Ay şunu al.
Extended light mag here.
Bu şeye mi gittiler acaba?
Ring closing in 10. It's close.
Alır gülür koşma sesi geldi ya. Allah Allah.
Gotta hop up here. Kinetic feeder.
Aa kinetik alın.
Oh, me and Newty could use that. We're outside the ring. Move, unless you want to get barbecued.
Lootla lootla şu taraf.
Alana doğru gidelim ya hadi.
Buralar lootlanmadı.
Fancy a stroll this way?
Okay.
We're in the top half.
Araba
Araba.
Couldn't have done it without you, pals.
Aynı araba. Az önce.
25 yönünde. Bu tarafta.
Gel gel gel.
Reckon we should head here.
Gel gel gel.
Daha da yakın.
Champion's no longer part of the data pool, darlings.
Nereye gitti lan? Neyse yürü yürü.
Attacking here, dears.
Light görürsünüz. Söylersin.
Al bunu beti olmaya.
Shield battery here.
Ben alırım.
Light R99 here.
99.
Senin kaç bir tane mi betin var?
Benim bir tane.
Al.
Shield battery here. Medkit here.
Buraya bakalım.
Fancy a wee stroll this way?
Horizon zevkliymiş aslında ha. Ben bunu mainlesem mi ne yap?
Düşüncede hani şey yavaşlamıyorsun ya, çok güzel.
Bombe taşıyorsunuz değil mi?
Bombam var. Ben bombasız gezmem.
<clears throat> Burada light var hala lazımsa.
Wingman here.
Bir 300 var ya. <clears throat>
<clears throat> Şu ulti doldurma şeyini alayım da.
Laboratuvara doğru gidelim mi? Ne diyorsunuz?
Ses yok. Şimdilik buraya doğru gidelim bence.
Aa, bura lootlanmış.
Bence bu sağlı gidelim.
Okey. 6 takım. Güzel. Daha ilk alan bile kapanmadı. Laboratuvarda kapışıyorlar.
Ha şimdi olur. Şimdi oraya gidebiliriz.
Hadi buraya. Flatline.
Oraya sakat yer ya.
<clears throat> Ne yapalım? Sakat diye gitmeyelim mi?
O gider, sıkıntı yok.
Gel kanka şuradan çıkalım.
Laboratuvarı darlasak daha iyi olmaz mı?
Tamam orayı darlayalım. O da olur. Gel gel ya.
Aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Oo, ne diyorsun?
Kapıda.
Emin miyiz kapıda olduğuna?
Evet, açtılar kapıyı.
Baba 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 nasıl yürüyor? Nasıl yürüyor?
Nerede? Görmedim. Ah görmedim.
Burada burada. Helal.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Kırık.
Arkanda.
Kırık biri kırık. Bombaları yeme, bombaları yeme.
Altın, altın. Altın shield'i var. Kırık, kırık, kırık.
Nak.
Bataryadayım.
Hayır. Dayan dayan. Geri çık.
Terseme, terseme, terseme.
Bir. Son biri. Oh.
Swapla swapla bitti. Armor swap. Baktım arka temiz.
Can basın, can basın, can basın.
Mor yok mu?
Bu green mor.
Boşta.
Burada yok mu?
Aldım tamam. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Ben şu ultiyi doldurayım.
Bataryası yok mu adamın ya? Ha, burada varmış. Phoenix var.
Sabit durma abi. Sabit durma. Biriniz sağa baksın, biriniz sola baksın.
Tamamdır.
Yeme arkadan. Bana şarjör falan lazım. Eklenti lazım heavy.
Bakamadım mı ha?
Heavy diyorsun. Heavy yok ya.
Benim shield'im yok.
Bomba yok mu ya hiçbirinde?
Bomba yok. Al kullanmış.
Hadi be.
Hadi gidelim.
Ay, tüm bildiği duaları okumuşlar ya. İşte de adamlar hala ya.
Sağlı sağlı. Bu üsttekilere bulaşmayalım.
İleride adam var.
Gel sağlı gel. Şuradan. Geldiğimiz yerden.
Valkyrie'nin ultisiyle gidebilirdik aslında.
Aynen.
Uç o zaman.
İstiyorsanız.
Ama şuradan uçmaz ki. Uçacak mı oradan?
Ba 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 adamlar orada zaten.
Aa, arkalı şurayı şu aynen.
Olmadı buraya gidelim.
Sağ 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 sağ. Çabuk çabuk.
Hmm.
İçeriden devam.
Burada aşağıda biri vardı. Sanki.
Ya sen gel buradan.
Tamam. Var mı abi ya?
Baba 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 yakında yakında yakında.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk fight bitmedi. Önümde gördün.
Wanna see my singularity?
Çok iyi.
Kırdım kırdım.
Soldan bir takım daha geliyor.
Kırdım.
Çok iyi.
Helal. Arkada. Burada.
Arka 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 kovala, o arkaya gideni kovala.
Arka.
Arkaya gideni kovala. Nak.
Helal. O da düştü.
Tek var bir tane.
Arka arka.
Burada burada burada.
Başka takım geldi. Geri dön.
Hemen
Az geri oyna, geri geri.
yapın, ben oyalıyorum. Siz bateri basın. Lan arkadan.
Tamam gel bize.
Tamam geldim geldim geldim.
Tuttum tuttum biraz tuttum.
Portalla aynen.
Portal açıyorum.
Loot önemli değil. Kaçalım. Gir.
Valkyrie ultim var. Ha yok değil mi? Doğru. Daha yeni bas.
Fullendiysen devam. Fullendiysen devam. Durma. Gel oraya, başka takım da geldi.
Ne ben ya?
Direkt. Çık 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 geri, çık geri, çık geri, çık geri.
Aa esinlendi 21 küsür yedi.
Lan nereye çıkacağım?
Ya bina <laughs> üstümüz kapalı gene yedik ya.
Hepsini yedim, hepsini.
Charging on my shield.
Biraz geride oynayak ya. Alana doğru gidelim, alana alana.
Aynen aynen ama sağlı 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 şöyle.
Geniş al. Alandan da bir takım ölecek zaten muhtemel.
Phoenix attım yere bir tane fazla.
Aldım ben.
Ya mermi sorunu yaşamadığımız sürece bir şey olmaz diye tahmin ediyorum ya.
Gel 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 gel.
Ben iyi.
Alana yeni çıkanları avlayalım keklik gibi.
Aynen. Gel.
Oo.
Arkadaşına doğru koştu. Sollu koştu salak. Hayır.
Geri kaç, geri geri.
Geldi yakın. Çok iyi.
Helal.
Düştü.
Sağ. Başka takım.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Çok iyi.
O da gitti.
Tamam.
Ben swapladım.
Kaldırıyorum ben.
Bekliyorum.
Light mermim 3 stack kalmış ya. Son savaşa yeter mi sanmam.
Geldi. Geldi. Amına koyayım, nasıl görüyorsun ya?
Altın dürbünü vardı.
Ben de can yok.
Ve kırık kırık kırık.
Tek mi? Tek miydi o?
Ortada solo.
Aa, bot adam var ya bana. Nasıl kaldırdılar onu?
Solo değil abi, solo değil. Oo güzeldi.
Uf, bayağı iyiydi ya. 11 kill var lan seni öldüren Braid'in. 11 kill ne var?